İnşaat olsun, taarruz olsun, her şey olsun.
Ne oluyorsa olsun.
Ölüm maçı olsun. Ben seni orada baya bir tokatlarım herhalde.
Aynen.
Geçen Berkan'ı biraz zorlamıştım inşaatta.
Hmm,
Bakalım seni de zorlayabilecek miyim?
bakalım.
Hadi gel bakayım. Ben bu tarafta mı kalayım?
Zorlu sen bilirsin. Korkuyorsan bu tarafa geç. Bana benim Groza'nın şeyi bitmiş süresi.
Ne yapmış? Korkuyorsa bu tarafa geç diyor ya, adama bak ya. <laughs> Korkanın çocuğu olmazmış.
Peki bizim nerede olduğumuz önemli değil. Biz her yerde de aynı oyunu sergiliyoruz.
Her yerde de yeniliyorsunuz. Evet tamam.
Olabilir. Bir iki fark.
Rakip takımı yok et.
Bir iki fark kolay. Şey normal.
Tamam. Kola mı? Daha bomba atmayı bilmiyor ya. Sana bir sürprizim var.
Benim de sana.
Garanti pompalı aldı ya adam. Bak gördün mü benimkine?
As.
Elimde şey kalmış ya. Kehribarmış mı? Kehribar çöp.
Nasıl çöp lan?
Kehribar çöp.
Nasıl çöp lan? Fıstık gibi desen ya. Bundan daha güzel bir desen mi var?
Ya hiç beğenmedim ya. Sen Türkiye var bir tane Türkiye desen o çok güzel. MPT'ye o çok yakışıyor. Ana nasıl gördün la?
Senin içinde gördüm.
Payday. Sana değişik şeyler yapacağım bu haritada. Neredesin? Bir görebilsem seni var ya neler yapacağım da. Göremiyorum maalesef. Ölmeyen adam yapmışlar ya. Ölmeyen adam yapmışlar ya. Böyle bir şey yok ya. <laughs> Yaşasın kötülük ya. Ya bas git lan.
Peki lan.
<laughs> Tüh rezil oldum ya. Ana adama bak nereye çıkmış.
Nasıl silah ya? Benim Groza yok ya.
Seni delik deşik ederim aslanım.
Neredesin?
Seni sıfır kelde bırakırım.
Sanki senin Groza'ya şey mi çıktı la?
Evet.
Oğlum o bomba oraya nasıl girmedi ya?
Adama bak ya, anlamış oraya girdiğimi. Bir şerefsizlik yapayım dedim.
Bomba da attım.
Uy.
Bomba da attım.
Hiç gelmedi bomba, biliyor musun? Hiç. Ana kendimi uçuruyorum lan. Uy. Bak bak benim Groza'yı almış. Bak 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 bak. Bak bak bak. Groza'yı geri aldı. Bak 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 bak. Aa! Çıkacağın yeri var ya, bir tahmin ediyorum.
Yani Groza.
Bir tahmin ediyorum çıkacağın yeri. Uy çakal. Sen bir çakalsın. Gel hele gel gel.
Bu nasıl bir silah arkadaş, bu kadar etkili ya? Bizimki koskoca MPT değiyor, hiç can bile götürmüyor.
PP aslanım bu. PP boru değil.
Vallahi ya ben de anlamadım o silah nasıl bir silah ya.
Vay nasıl vurursun lan o kadar kolay. Çukur vay be. Aa gördü beni. Ya sen ne çakal adamsın. Sen hızlı doğma bir şey mi aldın? Ne yaptın? Hesaplarımı bozuyorsun. Ay nasıl kandırdı? Nasıl kandırdı? Kandırıkçı ya. <laughs> Ya mal gibi durmuş orada ya. <laughs> Ben böyle bir rezillik görmedim. Nereye kaçacaksın lan? Aa!
Oğlum senin adam jet gibi geldi bana yetişti ya.
<laughs> Tam sokacaktım bıçağı bak. Aa, olmaz böyle, sen hile yapıyorsun ya. Sen resmen hile yapıyorsun bana şu an.
Ah siktir ya. Nasıl ölüyor ya?
Seni gidi çakal. Bu gece de burada kal. Oho, adamda dokunulmazlık var. 100 saat dokunulmaz. Nasıl ya? Nasıl ya? Ateistler bunu da açıklasın ya. Nasıl ya?
Sen beni gördün mü lan?
Evet.
Nasıl görürsün lan öyle?
Ablanda hile var aslanım. Vay! Bu serkini görememişim. Orada da olduğunu tahmin edemedim. Aa, kandırıyorsun beni ya. Ben bu kadar kandırıcı insan görmedim ha. Bu ne ya? Böyle bir bomba atışı var mı ya? Oha lan oha. Oha sana ya. Kızdırdın beni iyice ha. Şimdi iyice tokatlayacağım seni.
Heh. Beynine bir tane değseydi ne güzel olurdu.
Hey gideyim, ben de Mercedes istiyorum ama yok. Oha böyle mi?
Aynen.
Yapıyorsun bu sporu. Can bırakmadı ya hayvan. Ya nasıl ya? Nasıl ya? Delireceğim ya. Adam pusucu çıktı ya. Adam pusmanın kitabını yazmış ya. <laughs> Neredesin lan sen? Ben seni mi arayacağım?
Şerefsiz ya, gelmiş bile. Ses de vermiyor. <laughs> Aslında sesini orada aldım da bir daha ses vermeni bekledim.
<laughs> Çakal ya, çakal. Pusmanın kitabını yazmış adam. Bak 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 hele, bak hele kendini öldürüyor. Bak hele, bak hele.
Sana sıkım derken şeye sıktım lan.
Korkudan normal ya bunlar.
Aynen.
Sokayım bıçağı da ağla. Ağla ağla.
Aynen.
Tipe bak, tipe tipe. Hop gitti yarısı. Hop gitti yarısı.
Hop.
Hadi lan.
Ya nasıl biliyorsun tam yerimi ya?
Salak orada zaten duruyorsun. Halen de orada bekliyorsun. Benim suçum yok ki.
Lan sana orada fake attım, fake fake. Vıy, nasıl beynimi patlattı? Nasıl beynimi patlattı? Ben böyle rezillik görmedim var ya.
Ah, göremedim.
Oha lan sana. Adamsın lan sen. Cidden böyle beni tokatladın ya, helal sana. Adam resmen pusmanın kitabını yazmış ya. Adam pusucu çıktı Rıza Baba.
Peki, kendimi patlatacaktım yine de.
Oha, helal helal helal. Helal süt emmiş bir kızsın ya.
Ah.
İyi iyi. Güzel tokatladım.
Maçı kaybettin.
Bitti mi lan?
Ben böyle rezillik görmedim.
Çocuk ya.
Ağlıyorum şu an.
Elden de sana 12'ye 4'e kadar avans verdim yine de <laughs> yok canım.
Gözlerim ağrıdı. Üzüntüden. Çok üzülmüş.
Berkan'ı tokatladım da bilmiyorum neydi.
Oy.
Kimle kaçtırıyorsun lan sen bizi?
<laughs> Sen acar pusucusun ya. Sen pusmanın kitabını yazmışsın. Kaç paraya satıyorsun o kitabı? Alalım bir tane de biz de öğrenelim pusmayı.
Bak bak bak. Bu nasıl olmuş? Hadi bunu çöz.
Neyi?
Benim öldürme 22, ölme 21. Senin öldürme 20, ölme 22. Şimdi ben seni...
İntihar ettin ya bir ara. O intihardan dolayı böyle oldu.
He,
Yoksa ben kazanmıştım yani.
hadi lan.
<laughs> Hey gidi hey. Düzelecek, olacak o olacak.